Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 27. Mektubun zeyli ve ikinci kısmı. Hulusi Sani Sabri ve büyük bir alim olan Sabri Efendi'nin fıkralarıdır. Mebus Alem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin insanları hayrete bırakan ve cüz-i şuuru olana iman-ı kamil bahşeden, fevkalhad ve harikulade manen bin enva ve mucizat-ı Ahmediye'yi ihtiva eden ve pek âli ve azim kıymeti müsbet ve müsellem bulunan 19. mektubun 4. cüz'ünü nazar ve teveccüh-i fazılanelerinde min gayri haddin vekilleri bulunduğum mümma ileyh Hulusi Beyefendi'ye irsal kılınmak üzere istinsaha başlamıştım. Bin mucize-i Muhammediye münderiç olan 19. mektup mukaddemen dahi arz edildiği vecihle arzumun fevkinde pek ziyade ulvi ve nurani mebahis ve vakayı risalet meabiyeyi beyan ve müjde ile ruh ve kalbi aciziyi bahar alem gibi gül ve gülistanlığa çevirmiştir. Bu hususta kalben hisseylediğim duygulardan mütevellit ve lazımül arz methü senaya gayet parlak bir tarzda arz etmek, ehas emelim ise de maalesef söylemekten aciz bulunduğumu beyan ile iktifa ediyorum. Yalnız şu noktayı hissettim ki, o vekayede siz cismen değilse de fakat ruhen Server-i Kainat Efendimiz Hazretleri ile beraber idiniz tasavvur ediyorum. Zira o vekayı mezkurenin künyesiyle, mevkiiyle, ananesiyle katiyen müşahede ve ol vecihle nakl ve tahrir buyurduğunuza kani ve kailim. 16. Mektubu Atabey'e giderken götürdüm. Ekseri noktalar bir kısım ihvanı ağlattı ve amcazadem Zühtü Efendi 16'yı okuyunca şimdiye kadar bilmediğim ve görmediğim nurani ve pek kesretli sürur manevi ihtiva eden bir pencere bugün kalbime açıldı. Şu pencereden hasıl olan netaici yazmak iktidarımın fevkinde ise de avn-ı ilahiye dayanarak bir ariza ile arz etmek has emelimdir. Nihayetsiz selam ve hürmetlerimi tebliğe tavassutunuzu rica ederim dediler. Sabri rahmetullahi aleyh. Gönül ister ki hemen Risaletün Nur'un umumunu yazıversem de mamelekimde bulunan dürr-i yektaları istidadım nispetinde mütalaya başlasam. 31. Elmas külliyatını avn hak ve inayeti ekremileriyle 2 gün evvel ikmale muvaffak oldum. Ahmet kardeşime ait derkenarı tefhim ettim. Biraz okur ve 10. sözü istiyor. Fakat bu söz kıymet-i manevi itibariyle mevcudattan ağırdır. İcaz-ı Kur'an'ın ikinci cüz'üne hemen hitam buldurmak üzereyim. Fakat müştak bulunduğum 32. sözü dahi lütuf buyuracak olursanız hasıl olacak memnuniyetimi bir vecihle arz etmekten aciz kalacağım.
Çünkü bu gibi kıymettar ve manidar eserleri işittikten sonra görmek iştiyakı gittikçe artıyor ve bu tabiattan bir türlü kendimi men edemiyorum. Sabri rahmetullahi aleyh. Bu defa istinsahına muvaffak olduğum nurlu 29. sözde melaike denizlerinde sefaini kibriyaya yapışarak seyran ederken ve beşerin hata savap işlediği efali kat'i olarak umumi yoklama defteri kebirinde okunacağını, nef ve zarar hiçbir şeyin mektum bırakılmayacağını şiddetle ihtar eden bekay ruh alemini temaşa ederken, matlab-ı ala ve maksad-ı aksa olan bahs ve mahkeme-i kübranın ahkamını kablel vuku makam-ı içtimada dinlerken ve bilhassa medarlar merdivenlerinden ali makamlara manevi suud ederken, hele 10. medar ve 3. 4. meselelerde deniz dalgıçları gibi deryayı maneviyatta dalıp yüzerken, o kadar envar-ı hakaik-i kibriyaya ve ezvak-ı letaifi ulyaya müstağrak oldum ki, arz ve ifadeden acizim. Sabri rahmetullahi aleyh. Müşrik ve münkirleri mağlup ve izam eden ve son sistem malzeme-i cihadiye-i vahdaniye-i havi ve cami, kuvvet ve resaneti çelik, kıymet ve ehemmiyeti elmas ve cevahir ve akik bir kala misal olan 30. sözü istinsaha muvaffak oldum. Sabri rahmetullahi aleyh. Sözler sayesinde şu bir seneyi mütecaviz bir müddetten beri şevk ile taallüm, inayetle tefeyyüz, tergib ile tenevvür, hahişle telezzüz, işaretle tahalluk, tedriçle tekemmül tarikinde ilerlemeye sahip bulunduğum bu muayyen müddetin bir gününe sabıkan geçirmiş olduğum umum hayatımın bile mukabil olamayacağı kanaatindeyim. Sabri rahmetullahi aleyh. İkinci bir Sabri olan Ali Efendi'nin bir fıkrasıdır. Sözler öyle bir hazık doktordur ki, gözsüzlere hidayeti hak ile göz ve kalpsizlere inhidam-ı katiyeye uğramamış ise kalp ve şuurunda çatlaklık yoksa tenvir ile düşünceye sevk ve nereden nereye necisin suali müşkilinin halli ile insanlığın iktiza ettiği insaniyeti bahşediyor. Ali rahmetullahi aleyh. Yine Sabri'nin sözler namında olan Bahri Muhit'in Nur'da 2 seneye mütecaviz bir zamandan beri seyr-i seyahatimin semere ve neticesini görüp bilmek hususunda şimdiye kadar zemin ve zaman müsait olmadığından sermaye-i ticaretimin ne derecelere çıktığında, daha doğrusu bir ticaret edinebildim mi yoksa edinemedim mi mütereddit ve mütehayyir idim. Hamden lillah bu şehri rahmet ve mağfirette inayet-i Rabbaniye ve muaveneti peygamberiye ve himemat ve davat-ı üstadaneleri berekatiyle sermaye-i ilmiye-i evveliye-i bendeganemin %99 derece yükseldiğini fehmettim. O menabi ilmiye ve temsilat-ı hakikiye meclislerimi o kadar tezyin ve tenvir etmektedir ki arz etmekten acizim. Beşerin pek ziyade ayağını kaydıran şu asırda gayretle harika ve fevkalade cihazat ve malzemeyi neşreden nur fabrikasından her nevi teçhizatı almak farz olduğunu bilip her türlü sena ve sitayişe bihakkın seza ve layık bulunan ve hiçbir surette riyaya hamli imkansız olan müessese sahibi azamına ne derecelerde ifai şükran ve arz-ı minnettarî eylesem yine hakkıyla vazife-i zimmetimi eda etmiş olamayacağım. Sabri rahmetullahi aleyh. Çoktan beri ruhu kemteranemin son derece müştak bulunduğu ve her bir kelimesi birer elmas mahzeni olan şu 28. Risale-i Pürnurlarını lehülhamd kıraat ve istinsaha muvaffak oldum. Şu altın misal hurufattan mürekkep elmas menbaının derece-i kıymet ve rağbet ve ehemmiyetini arz ve ifade hususunda mübalağa olmasın, mümkün olsaydı şu Risale-i kıymetdarinin hakaiki namütenahisini muvazzaf ve cami birçok kelimatın vazettirilmesine çalışacaktım ki hakikat layıkıyla ifade edilsin. Zira Halık Alem Hazretleri şu mükevvenatı halk ve icat ve her birini birer vazifeyle tavzif ve ecel-i alemin hululünde mesuliyet noktasında bu dünyada acz ve fakr ve zaaf ve ihtiyacını fehm ve idrak ederek kavanini ezeliye ve desatiri Rabbaniye imtisal ve ittiba edenlere şu mevzu bahs cennet gibi bir nimet ile izaz edecek ve alelhusus cennette en büyük nimet cemali ba kemali Rabbaniye-i müşahede ve müşerrefiyeti uzma olduğundan şu fani alemdeki her şey bin netice cennete nazır ve hayran oldu ve şu hakaikin menbaı olan Furkan-ı Mübin ve Kur'an-ı Azim'in ebvab-ı müteaddidesini feth ve esrar-ı gunagununa ıttıla ile deryayı hakaika dalmak herkese müyesser olmadığından beş sual ve beş cevap miftah hakikisiyle o künüz-ü mütenevvia kapılarını açıp pek yakından ve kemal-i sırahatla gösterilmesi ciheti değil bu abd-i acizin kasır aklı belki oldukça yüksek zekalara malik olanların bile takdirine hakkıyla şayan olduğunu kail ve kaniyim. Sabri rahmetullahi aleyh. Kemal-i ulviyet ve kıymeti binihayesini arz ve ifadeden aciz bulunduğum şu sözlerdeki âli ve azim üslub ve gayeler bu abd-i pür kusuru ihya ve adeta bahsül ba'del mevt haline getirdi. Ve siyah dutun bir meyvesi namıyla müsemma Avrupa mevtunlarına endaht edilen altın topun elmas güllelerini gördüm, hayran oldum. Sabri rahmetullahi aleyh. 20. Mektubu yazarken vaktimin adem-i müsaadesi cihetiyle çabuk yazmaya fazlaca say ettiğimden sathi bir nazar ve kıraat edildi. Derince düşünüp zihnimde takarrur ettiremedim ise de müsaade-i fazılaneleriyle şu hakikati arza iştisar ediyorum ki bu mektubu azimül mefhum şimdiye kadar tesyar buyurulan umum Umum Nur Risalelerinin hülasat-ı hülasa zübdesi ve menba-ı amiki olduğuna müşahedemle beraber, tafsilat ve teşrihat hususunda dahi zevil akıl olanlar için ibare-i Arabi ile tahrir buyurulan ve yedi fıkra-i manidar ve Türkçe meallerinde münderiç olduğuna kanaat-ı kamilem mevcut bulunduğunu arz ile başkaca bir arzu daha uyandırdı ve dedim: Ah, Huda-yı Müteal ve Vahib-ül Amal vel Amal Hazretleri tevfikat-ı samedanisini ihsan buyursa da, Üstad-ı Âli Kadrimden fenn-i ilm-i kelamı taallüm ile tefeyyüz edebilsem dedim. Ve bu arzu kalbi bendeleride ilelebed merkuz kalacaktır ki, bu da kıymeti bipayanını hissedip ulviyet ve kutsiyetini hakkıyla ifade eden aciz bulunduğum 20. Mektub-u Mergub'tan mütevellittir. Sabri rahmetullahi aleyh. Hele birinci sözde Besmele'nin derece-i ehemmiyeti ve suret-i temsiliyesi şayan-ı takdir ve hayrettir. Öteden beri her kitabın iptidasında Besmele, Hamdele, Salvele'nin zikrinin vücubu hoca efendilerimiz tarafından beyan edilmiş ise de bu gibi nefsi iskat edecek bir temsil işitilmediğinden bu derece zihinde takarrür ve temerküz etmemişti. Şu temsil Besmele sözü olan birinci sözde ne kadar musib ve manidar olduğunu insan olan takdir eder. Sabri rahmetullahi aleyh. Üç kitaptan 20. sözü ilk defa okudum. Habl-i metin-i ilahi ve kanun-u mübin-i Rabbani olan Kur'an-ı Azimüşşan'da şu son asırda vücuda gelen ve Frenklerin medar iftiharları bulunan tahtelbahir, tayyare vesaire gibi eşyaya 1300 küsur sene mukaddem işaretle ifade edildiğini öğrenerek Kitab-ı Mübin'in mazi ve müstakbelden vermekte olduğu ihbarat-ı gaybiye ve sadıka ve beyanat-ı harika dost ve düşmanını meftun ve hayretlerde bıraktığı cihette bir kat daha icaz-ı Kur'an'ı ispat ve teyit etmiştir. 23 ve 30. sözlerin baş taraflarında üçer beşer sayfa okuyabildim. Mahzen ve medfen-i mücevherata rast gelmiş bir fakir gibi hangi cevheri alacağımı harisane düşünüyorum. Sabri rahmetullahi aleyh. Bahri mucizat, Fahri Kainat Efendimiz Hazretlerinin şu sisli asırda paslı ruhlarımızı tenvir ve tesrir eden ve saik-i hayat-ı ebediyeleri bulunan 19. mektubun 5. cüzünü alarak üçüncüsünü iade ettim. Fahri Kainat Efendimizin mucizatından olan parmaklarından su akıtarak orduya içirmesine dikkat ederek derin bir tefekküre daldım. O sırada kalemim boya şişesindeydi. Yazmak vazifeme muvakkat bir fasıla verecektim. Kalemimi tuttum, mürekkebiyle yerine koymamak için kalemdeki mürekkep bitinceye kadar bir iki kelam daha yazayım da öyle bırakayım dedim. Başladım, yarım sayfa yazdım, kalemden boya kesilmedi. Bundaki hikmeti düşündüm, kalem kurudu.
Sonra birçok defalar kalemi dikkatle boya batırarak yazdım, tecrübe ettim. Yarım satır nihayet bir satıra kafi gelebildi. Bu da Hatib-i Bağdadi'nin "Fî yevmin kâne miktaruhu 50.000 sene" sırrındaki tefekküründen mütehassıl vakayı andırır bir tekid-i icaz-ı nebevidir dedim Sabri rahmetullahi aleyh. O tefekkürde bir günlük işi bir dakikada yapmış. Evvelce takdim kılınan acizalarımdaki tabirat ve elfaz-ı tazimiyem ne için hak olmasın? Zira şu kıymettar ve ehemmiyeti namütenahiyeyi ihtiva ve aleme berk-i hatıf gibi satvet-i maneviye ve hakikiyesini emsali gibi ilam ve ilan eden 26. mektubu mergubu 20 günden beri muhtelif derecatta müntesibin-i ilmiye mütalaa ettikleri halde bugün tashihine lüzum görülen ve âlâ tadat 28 noktada tadil ve ilave buyurulan nukat-ı mühimme, kelimat ve tabirat-ı aliyeyi zait veya noksan diyebilecek bir kimse çıkmasın ve çıkmıyor. Evet, şu asrın eşhas-ı muzırrasına karşı ilan etmiş olduğu cihad-ı maneviyede müşahede edilen muvaffakiyet-i fevkaladenin o güruh-u hazele ve rezeleyi iskat ve ilzam ettiğini zerre kadar insafı ve izanı ve insaniyette hazzı olanın ikrar ve itiraf ve tasdik etmesi vecibeden olduğu vareste-i rayb ve zunundur. Sabri rahmetullahi aleyh. Şu fıkra Şamlı Hafız Tevfik'indir. Altın yaldızla yazılması lazım gelen eser-i alinizde Resul-i Mücteba aleyhi ekmelü tehiyya Efendimiz Hazretlerine dil uzatan hain-i bidin olan mülhit hainlerin kuryası dillerini inayet-i ilahiye ve ruhaniyet-i peygamberi ve şeriat kılıncıyla kesmeye muvaffak oldunuz. Şu eser-i bergüzidenizi Cenab-ı Hak indi ilahisinde ve nezd-i peygamberide kabul eylesin. Şefaat-ı nebeviyeye efendimi ve fakiri de nail eyleyip sancak Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam tahtında cümlemizi ihvanlarımızla beraber haşreylesin. Amin. Tevfik rahmetullahi aleyh. Yine Sabri'nin Burak-ı Tevfik ile Hakaik-i Semavata Rah-ı Uruc-u İrae ve Tefhim için tanzim ve tasnif buyrulan ve her bir lem'a-i ulviyesi akli ve nakli binler ayat ve alaim-i imanı fevkalade izah ve ispat eden ve bir mirkat-ı iman ve bir mirat-ı vacib-ül vücut vel mennan olan ve saray dar bekanın elmas bir miftahı bulunan 22. Bahr Hakaik'i inayet-i ilahiye ile istinsaha muvaffak oldum. Sabri rahmetullahi aleyh. Şu fıkra hakiki ve birinci bir kardeşimiz olan Hakkı Efendi'nindir. Mükerreren mütalaa ve kıraat ederek arş kadar yüksek eserleriniz hakkında mütalaa serdine bir kelime hatta bir nokta ilavesine kendimde cüret ve kudret bulamadığımdan dolayı bu vakta bir mütalaa dermeyanına imkan göremiyorum. Yalnız çok yüksek cihan kadar kıymetdar mübarek eserleri okuyup cehaletimiz hasebiyle idrak edebildiğimiz kadar istifade ve istifazaya çalışarak müstefid olabilmek bizim için pek büyük bir nimettir. Hakkı rahmetullahi aleyh.
Yine Hakkı Efendi'nindir. İş bu cihan kıymet eserin mütalasında nasıl bulduğumuz istifsar buyruluyor. Dekaik-i hikmet ve hakaik-i ilmiye ile tezyin ve tarsin edilmiş olan yüksek eser hakkında bir mütalaa serdetmek bidamın fevkindedir. Hakkı rahmetullahi aleyh. Şu fıkra ikinci bir Sabri olan Hafız Ali'nindir. Efendim 25. söz Cenab-ı Hakk'ın ferman-ı mübini olan Kur'an-ı Mucizül Beyan için öyle bir vuzuh ve temmi havi bir muarrif-i hakikidir ki, bahri hakaikta seyr-i seyahat eden ve haricen çelikle mücella ve müstahkem ve dahilen elmas ve akikle müzeyyen ve müberhen ve menba-ı hakikisi olan Furkan-ı Hakim gibi daima gençliğini ve resanetini zinet ve hüsnünü tezyid ve muhafaza eden ve hiçbir vecihle ahkam-ı memduhasına nakisa getirmeyen bir sefine-i semaviyenin mahsulü olup kalpleri kışırlanarak felsefenin çıkmaz çığırlarına sapan gafil ve asilere şiddetle darbe-i müthişe ve mühlikesini çarpan o söz mutilere lütfü desti manevisiyle dünyevi ve uhrevi nihayetsiz mükafatını ihsan eden Cenab-ı Hakk'ın zat-ı üstadanelerine lütuf buyurdu ve Vehhab ismi celilinden tulu eden, nurun lem'asıyla ziyalandırıp hakaik-i ilahiyenin zerrelerini bile pırlantalar gibi görüp ve gösteren, üstadımın hakaik denizinde seyr-ü seyahatları esnasında ispat eden mevceler ki, yek diğerini mütakip her birisi başlı başına bir mucize, hatta bir katresi bile icaziye icazını gösterdiğini gördüğümde, maşallah, elhamdülillahi ala nuri iman ve hidayetir rahman cümle-i celilesini lisanımda virt ediyorum. Lisanımda virt ediyorum. Ali rahmetullahi aleyh. Yine şu fıkra Sabri'nindir. Nurları alemi tenvir eden kıtası küçük ve kıymeti pek büyük ve ulvi ve azimül meal ve bizzat hattı ekremileriyle muharrer elmas risalelerini istinsa ve 22. nur deryasına dalıyorum. Sabri rahmetullahi aleyh. Şu fıkra mühim bir talebe olan Seyyid Şefik'indir. Şifahane-i kalbinizden tulu eden 33. sözünüzle 33 cihetten mariz olan kalbi mecruhumuzu tedavi buyurmanızı bilhassa istirham eylerim. Seyyid Şefik rahmetullahi aleyh. İnşallah, İnşallah Kur'an'a büyük hizmet edecek olan küçük Hafız Zühtü'nün mektubudur. Bugün istinsahına muvaffak olduğum icaz-ı Kur'an'ın bu bişaret talebelerinize bahşetmiş bulunduğu nihayetsiz füyüzat, mevte mahkum ruhuma öyle bir tabibi hazık ameliyatı yapmış ki, müptela olduğum emraz-ı kalbiyeyi tedavi ve yeniden hayat bahşetmiş olduğundan arz-ı minnettarî eyler ve bu binazir mücevherat mahzeninin diğer renkli kapılarının da açılmasını acizane istirham eylerim. 33. mektubun 33 penceresinden ayrı ayrı leman eden nurani ziyalar kalbi acizaneme feyaz nurlarıyla gülaplar serpti. Daha birçok nur risalelerinin füyüzatından hisseyap olmasını barigah-ı ahadiyetten tazarru ederim efendim. Hafız Zühtü rahmetullahi aleyh.
Yine şu fıkra Sabri'nindir. Maruzat-ı hususiye şu 14. asr-ı Muhammedi'de aleyhissalatü vesselam marziyat-ı Rabbaniye ve tebliğat-ı Ahmediye'yi bir hakkın ifa ve icra ve ilan ve infaz eden elhak, matla-i şems-i füyüzat tabirleriyle tavsif ve tazime masadak bulunan Nur Risale-i Feridelerinden ruhu aciziye inikas eden ve sermaye-i kemteranemden olmayıp sırf Risalet-i Nur'un füyüzat ve lemaatından derip çatıp yazdığım arizalarım mahza bir eseri hüsnü teveccühü kerimaneleri olarak Risalet-i Nur sırasına idhal edilmesi hicabımı intac etmiştir. Zira bahri muhita nispeten bir cetvel hükmünde bile olmayan bu abd-i acizin pürü kusur ifadeleri öyle bala bir mevkide yer tutacak bir mahiyette olmadığı aşikardır. Umarım Cenab-ı Kibriya'dan ki karin bulunduğu nevvar ve ziyadar sözlerin nur ve ziyalarından müstefid ve ziyadar ola. Sabri rahmetullahi aleyh. Şu fıkra Hulusi'nindir. Esasen siyaset anlamadığım bir iş, şunun bunun amaline hizmet menfurum, zilletle yaşamak tahammül edemediğim hallerdir. Felillahilhamd, Allah'ımız bir, peygamberimiz bir, kitabımız bir, dinimiz bir, ilahir bu birbirler bize yek diğerimizi Allah için sevmek, kaydını sağlamlaştırmakla beraber ruhi, kalbi, ebedi, layemut bir birlik temin etmektedir. Hamd ve şükürler olsun müminiz hayatta tesadüf edeceğimiz binlerle musibet ve acılara men amene bil kaderi emine minel keder gibi çok müessir devamımız var. Yine idrak ediyoruz ki burada vazifeleri nihayet bulanlar için ebedi mev'ud bir hayat başlıyor. Biz de bu yolun yolcusu, bu hanın misafiri, bu fabrikanın muvakkat bir amelesi olduğumuz için er geç o kafileye iltihak edeceğiz. Kısa, müziş, dağdağalı, elemli, hüzünlü, firaklı ve ancak o sermedi hayatın mezrası olan bu fani ve kararsız alemde başlayan garazsız, ivazsız, pürüzsüz ve kimsenin arzusuna tabi olmadan sırf hasbi ve ciddi, halis ve muhlis arkadaşlığımızın meyvesini o her türlü saadet-i cami hayatta idrak edeceğiz. Ümit ve iman gibi pek âli sermayemiz var. Hoca Efendi Hazretlerinin âli tavsiyeleri, 5 vakit namazını tadil-i erkan ile vaktinde kıl. Yani başka ibadete gücün yetmez. Namazın nihayetindeki tesbihleri yap. Yani başka zikri yapamadım diye teessüf etme. 7 kebairi terk et. Çünkü sagairi arayacak zamanda değiliz. İttiba-i sünnet et. Zira bu zamanda arkasında gidilecek ve harekatı taklide değer saf, halis ve muhlis bir hadi ki o da seni yine bu yola götürecektir. Maalesef bulamayacaksın. Belki bu yola çıkaracaklar vardır fakat kömür ile elması kim fark edecek? Öyleyse sen çalış, ondan daha iyi bir iyi kılavuz bulamazsın. Derslerimden birindeki her vakit zikrettiğim men amene bil kaderi emine minel keder şifabahş vecizesi hatırımızda varken şüphesiz her musibet ve her elem hoş karşılanacaktır. Aziz kardeş, zaman olur ki Her şey, herkes, her muamele kalbi incitiyor. Fakat işte tiryakı. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Aziz kardeş, zaman olur ki her şey, herkes, her muamele kalbi incitiyor fakat işte tiryakı. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Her zaman söylüyorum, biz bu fani hayat için dostluk yapmıyoruz. Bu kısa hayata veda etmek indimizde ve itikadımızda ebedi bir hayatın mukaddemesidir. Her zaman söylüyorum, biz bu fani hayat için dostluk yapmıyoruz. Bu kısa hayata veda etmek indimizde ve itikadımızda ebedi bir hayatın mukaddemesidir. Öyleyse müteessir olmayalım, nice ki o hayata başlamadık. İşte mürasele ile müvasalayı temin edelim. Allah'a güvenelim, ondan medet dileyelim. Elhamdülillahillezi hadana lihaza ma kunna linehtediye levla en hadanallah laqad caat rasulu rabbina bil hak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin minel ezeli ilel ebedi adeda ma fi ilmillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Hulusi rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.